Yıllardır aradığım kalem nerede ya? Selam, siz de mi buradaydınız? Hoş geldiniz. Bu yüzden arkadaşlar sizlerle birlikte kaybolan kalemleri arayacağız. Ee, benim bir, birkaç tane kalemim kaybolmuştur. Onları arayacağız. Ee, ve şu an yüz yetmiş yedi tane kalemim kaybolmuştu. kırk tanesini bulduk. Şimdi e, daha da şeyini bulacağız. Daha da fazlasını bulacağız. E, o kalemlerle çok güzel bir resim yapmayı planlıyorum. O yüzden hemen bulmaya geçelim. E, umarım eğlenirsiniz bu arada. Şuralara gelmiş miydik? Önce şurayı bir deneyelim. Şurada bir şey yok. Tamam. Bir şey var mı burada? Aşağıda bir şey var. Oraya gitmem lazım. Orada kalem, bir tane kalemim oluyor olabilir. Bir saniye, bu hangi kalem? Ee. Ha tamam, onu bulmuştuk biz galiba. Neyse. Bakın şurada parkur var arkadaşlar. What? Burayı vallahi bilmiyordum. Ana. Gizli yer işte, beleş. Ee, şöyle Allah düştük. Neyse. Şurada belki gizli yer vardır. Tamam. Ee, şimdi bu sefer başka yerlere gideceğim. Bakın. Şurada mesela var, parkur var. Oralara gideceğim. Bu bölümde. Bu bölümdeki hedefimiz altmış yapmak. Sonra gideceğiz işte. Bu hedefte altmış yapmak. Yani yirmi tane bulabiliriz umarım. Bu videoda. Umarım bulabiliriz yani. Aa, şurada var bir tane. Bunu almış olmamız lazım. Bunu almadıysak. Anne almışız. They will decide we fate. Tam biz buraya girmiştik galiba. Aa. Bura nere? Kodu yeri. Neyse, o kadar şey yapmayalım. Ee, oyunumuza dönelim biz. Şurada gizli yer var sanki. Oyunda çok gizli yerler var. Bunları diğer ki üçüncü videoda e, izleyeceğiz. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz bu arada. Ah düştüm. Bir saniye, aklımda bir şey var. Ha, aklımdaki fikri düşündüm ben. Az önce. Ee, videoyu kestim o sırada. Ah, hayır ya. Oradan böyle geç, geçecektim de olmadı. Bir daha deneyeceğim. Onu yapmam lazım.
Huh! Ya orası çok zor abi. Dur şuna bakalım da bir. Şurada bir şey var. Ee, girilmiyor. Ana gizli parkur var. Hı. Böyle yana. Yok buraya değil. Diğer tarafa. Nereden geleceğiz, alacağız ya? Yanlış yoldan mı geldim acaba? Burayı yapmam gerek. Çok heveslendim abi. Zıplamayı deneyeyim. Yok. Buradan nasıl çıkacağız? O da var. Ben şuradan şöyle çıkalım. Benim amacım başka bir şey. Şurada bir şey var sanki. Aa bu evde bir şey var. Buraya gireceğim. Haber kardeş. Buraya girebiliyoruz mu? Arkadaşı var mı? Yok. Bu evde de bir tane şeyimiz varmış. Burada bu böyle şeyler olduğuna göre kesin bir şey vardır. Yani boşuna koymaz bir adam bunları. Yani neden Lollipop mekanında böyle şeyler olsun? What? Arkadaşlar bugün çok e, altmış yapacak gibi durmuyorum. <laughs> O yüzden e, bir elli aldım. Hadi belki sınırları zorlarım da video yetişir mi onu gerçekten bilmiyorum. E, o yüzden sıkıntı. <laughs> Daha o kadar bulabilecek miyim bilmiyorum. Daha beş dakikadır çektik. beş dakika oldu video. iki tane bulabildik. Ha, şurada millet. Lan. Abi ben oraya gidip bir daha geliyorum arkadaşlar. Sizin zamanınızı almak istemem. Arkadaşlar gizli yer. Burada bir yer buldum. Ee, şunu almış mıydık biz? Biz buraya geldik mi? Gizli bir yer bulmuş. Aha. Ha, şuraydı. Burada da bir tane şeyimiz varmış. Sen üzerine çıkıp gizli parkur yapmamız lazım. Allah. Bu parkuru yapmalıyım. Size o kadar gösterdim. Yani yapmalıyım. Çünkü yapmalıyım. Bu kadar.
Hayır ya. Arkadaşlar çok zor ama. Buradan bir yere mi gidiyor? Yok, o kadar çıkamam, o kadar çıkamam. Bu video arkadaşlar amacımız yok, hedefimiz yok. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Ee, bu video öyle olacak artık maalesef. Yani gidebildiğimiz kadar, hedef yok. Gittim mi gittim, gidemedim mi bayağı görüşürüz. Öyle yani bu video. Ama yine küçük hedeflerim var da. Ha tamam, o deniz. Deniz. Adamlar orada adı var bir şey mi? Gizli bir şey mi var? O ne lan? Yüzde yüz gizli parkur abi. Yüzde yüz gizli parkur var. Bak izle. Şu arkada bir şey var. Bak. Bak. Yok. Bak şurada bir şey var. Neyse. Çok uğraşmayacağım öyle şeylerle. Ee, şimdi nereye gidecektik? Buranın sonunda ne var? Burada bayağı uzun gibi görünüyor. Heh, buraya gidecektik. Buraya nasıl gireceğiz? Burada bir şey yokmuş ki. Boşuna geldik. Ya arkadaş. Neyse o ağacın üzerindeki şeyi alalım bari. Sen neymişsin? Mezarlıkta bir şey vardır. Bunu almışız biz. O zaman diğerine bakalım bir. Bak. Burada kesin bir şey var. Bunu almış mıydık? Aldık. Burada bir şey vardır. Aynen. Şimdi Mars'a geldik. Çok güzel. Gerçekten Mars'a geldik. Oradaki dünyadan. Gerçekten çok güzel bir yer. Power Break.
Tamam. Buradan içeri mi gireceğiz? Oha. Bu kadar tahmin etmedim aga. Bura nere lan? Arkadaşlar çok değişik işlere girdik. Bak. Nereye çıktığımızı hiç Bismillah. Hayda. Oğlum oradaki şeyleri mi açmak lazım? Lazer kalksın diye. Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Ben buradan kaçar. Kaçar ki. Şurada bir kalem vardı sanki. Yok. Ya vallahi bir şey vardı. Bayağı zaman gitti ya. Hiçbir şey olamaz. kırk üç bulduk. kırk beş yapak var en azından. Şuradaki her şeyi alıp oradaki şeye deyince. Wow. Wow. Danger. Bizim için tehlike diye bir şey yoktur kardeş, hadi gel. Ne var? Danger. High temperature var. Ne yapalım kardeşim, bizim burada arka benim boya kalemim var, alacağım tabii. Yani boya arkadaşımı alma. Ben onunla resim yapacağım bal gibi. P eşittir bir ne demek? dokuz dokuz. Her şeye dokunuyorum. Umarım bulurum. Arkadaşlar böyle buluyoruz artık yani. Hayat böyle. <laughs> Anlamadım. Arkadaş bura nasıl bir yer ya? Çık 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 çık. Çık şuradan. kırk dört olmuş. Oraya hemen gitmem lazım. Dön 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 dön.
Değişik. Anahtarı aldım. Bu anahtarla orayı açacağız galiba. Bilmiyorum. Vallahi da billahi da bilmiyorum. Buranın kapı açılmış mı ona bakacağım ben. Bismillah. Ya. Mars'ta doğayım lütfen. Spawn'da doğayım. Yok, olmadı. Arkadaşlar boyalarımı bulamadım. Ee, resim çizecektim, çizemedim. Çok güzel bir resim vardı aklımda. Ee, o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada bir şey unutmuş olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilir. Kanalımdaki çoğu videoları izleyip onu beğendiyseniz de abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sağlığınıza dikkat edin. Takipte kalın. Bay bay.